yedinci bölümünde konuğumuz Yamaha Tracer dokuz yüz iki bin on beş model. Tamam, motosikletin ısısı da güzel gözüküyor, sıkıntı yok, yetmiş derece. Şeydir, hayır, ayırma, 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 hedefe bak.
Kaç yapıyor bu?
Abi bu yüz seksen yapıyor son sürat.
Bu kaç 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 olur?
Sana yüz seksen beş olur. <laughs> Teşekkür ederim. Evet sevgili Motosiklet Arenası izleyenleri, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Parkurda Nasıl'ın yedinci bölümünü çekiyoruz. yedi böyle oluyor. yedinci bölümünde konuğumuz Yamaha Tracer dokuz yüz iki bin on beş model. Şimdi birazdan motorumuzu görelim ama bugün sizlerle paylaşacağım bir proje daha olacak. Bir kadın girişimcimizin projesi. Kendisini de buraya davet edeceğim. Hem motosiklet sürücümüzü hem girişimcimiz Bahar Hanım'ı buraya davet ediyorum ve bölümümüzü hep birlikte açıyoruz. Bahar Hanım, Cihan Bey, Arda Bey, sizi de alalım söyleşi için. Buyurunuz lütfen. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bahar hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, Cihan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bahar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Bahar Hanım'ın projesinden bahsetmek istiyoruz. Arda lütfen sözü sen al burada.
Arkadaşlar, projeler ve startuplar, küçük girişimler ülkemizin kalkınması için, üretmesi için çok kıymetli. İnsanların, gençlerin bu ülkede kalması için bize sebeplere ihtiyacımız var. Bu sebeplerden bir tanesini yaratan ve yaşatan birisi yanımızda. Sevgili Bahar Kılıç'ı sizlere takdim edeceğiz. Kendisinin oldukça butik bir girişimi var. Ben biraz bahsedeyim Bahar senden önce. Biliyorsunuz biz motosiklet kullananlar, motosikletler bizim için el emeği, göz nuru, tabiri caizse bebeğimizdir. Ve bu bebeklere bir anne şefkati ihtiyacı olur. Bahar Hanım'ın da girişimi bu anne şefkatini verecek motosiklet yol yardım ve taşımacılık hizmeti. Şimdi kendisini bu projeyle ilgili bilgi almak için ona soruyoruz. Evet.
Evet Bahar Hanım, bir projeye başlamışsınız, aynı zamanda bir full time iş sahibisiniz benim gibi.
Evet.
Tebrik ediyorum öncelikle sizi.
Teşekkür ederim.
Gerçekten kolay değil bu tarz girişimlerde bulunmak. Cesaret istiyor özellikle ülkemizin ekonomik şartları içerisinde. Projenizi sizden bir dinleyelim. E, neye hizmet ediyoruz, neyi amaçlıyoruz? Buyurunuz.
Öncelikle merhabalar herkese. Ee, bir kadın girişimci olarak size öncelikle aracımı göstermek istiyorum. Çünkü Türkiye'de olmayan bir araç algısı var. Aynı zamanda aracın içerisinde de Türkiye'de ilk ve tek raylı sistem var. Yani burada amaç motosiklet camiasındayım. Yaklaşık dokuz, dokuz yıldır bu sektörün içerisindeyim diyebilirim. O yüzden bilgi, tecrübe, birikim ve motor kullanıcıların hissettikleri şeyi o kadar iyi biliyorum ki müşterinin şikayetleri, dilekleri, talebi, üzüntüsü, mutluluğu her şey bana aktarılıyor. Ben de oturup bir gün düşündüm, dedim ki ben insanlara bir kadın olarak ne kadar yardımcı olabilirim ya da nasıl farklı bir bakış açısı geliştirebilirim diye. Sonrasında böyle bir taşımacılık hizmeti aklıma geldi. Sonrasında ben bu işe giriyorsam e, Bahar Kılıç olarak ya da işte motor camiasındaki biri olarak E, dedim ki ben custom bir iş yapacağım. Benim arabam custom olacak, tasarım bir araba olacak. Sonra karşıya Moto Custom diye bir şey çıktı marka olarak. Ben bunu nasıl geliştirebilirim dedim. Aracıma öncelikle güzel bir giydirme yaptırdım. Tasarım bir giydirme yaptırdım. Yani trafikte gördüğünüz zaman aracı direkt Moto Custom falan böyle oluyorsunuz. Acaba hatta çok şey geldi, soru geldi. Dediler ki siz aksesuar işi mi yapıyorsunuz, giydirme mi yapıyorsunuz, reklam mı çekiyorsunuz, filmi çekiyorsunuz falan.
Evet, gerçekten araç güzel olmuş. Harika.
Çünkü aracın aslında birebir aynısını almadım şey tasarım olarak. Bir takım değişiklikler oldu. Yani baktığın zaman yol yardım olduğu belli olmuyor. Hani biraz sır, biraz böyle merak uyandıran bir araç.
Bir şey sormak istiyorum. Üzerinde yedi yirmi dört yazıyor.
Evet.
Ee, ben gece saat dörtte arayabiliyor muyum Motocustom'ı?
Tabii ki. Yani zaten telefonda direkt irtibat kurulacak kişi benim. Çünkü müşterimle direkt ben diyaloğa geçiyorum. Oradaki aslında kriz yönetimini çok iyi yönettiğim için yaptığım işte. Bu işte de müşteri orada heyecanlanabilir, yaralanmış olabilir, düşmüş olabilir ve panik anına kapılmış oluyor.
Hı hı.
Ve bir bayan sesi ister istemez güvende hissettiriyor bir insana. Hani karşımdaki bir insan.
Doğru.
Çünkü presentable biri açıyor telefonu, konuşması düzgün, size anında müdahale edebiliyor. Aslında bunlar da önemli. Yani benim yaptığım iş tamamen yol yardım taşımacılık değil. Ben insanların ruhuna, insanların ihtiyaçlarına dokunmak istiyorum açıkçası. O yüzden Türkiye'de de ilk olduğumu ve güçlü olduğumu iddia ediyorum. Ee, böyle.
Umarım başarıya ulaşırsınız.
Arda çok etkilendi.
Ee, Arda Bey.
<laughs>
Bu işte iyi para var mı ya? Biz de girelim.
<laughs> Mesela ben Cihan arkadaşımızdan da bir yorum almak istiyorum. Sende mikrofon var Cihan.
Evet.
Bir motosiklet kullanıcısı olarak mesela hiç yol yardım hizmeti alma ihtiyacı hissettin mi bugüne kadar? Oldu mu böyle bir ihtiyacın?
Yani uzun zamandan beri motosiklet kullanıyorum. Bununla alakalı çok başımıza olaylar gelip yolda kalmışlığımız oldu elbette.
Hı hı.
Ve çok hani güvendiğimiz dostlarımızı arayıp o saatte ulaşamadığımız da çok oluyor. Bu tarz hani fikirlere ihtiyaç duyuyoruz ve ulaşabileceğimiz her saat hani destek alabileceğimiz ekiplerin olması gayet güzel.
Evet. Sevgili Motosiklet Arenası izleyenleri, biz bu tarz girişimleri çok destekliyoruz. Arda'nın başta söylediği gibi girişimler çok önemli. El emeği, göz nuru ülkemiz için de çok önemli. Ben Bahar Hanım'ı gerçekten çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, başarılar diliyorum kendisine bu projesinde. Biz de Motosiklet Arenası ailesi olarak ne zaman bir yol yardım hizmetine ihtiyacımız olsa Motocustom'dan destek almak istiyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, Tracer dokuz yüz sahibi Cihan arkadaşımızla beraberiz. Cihan, tekrar hoş geldin Motosiklet Arenası'na.
Hoş bulduk.
Tracer dokuz yüz ile ilgili senden biraz bilgi alalım. Konseptimizi biliyor musun, parkurda nasıl konseptini?
Çok fazla bilmiyorum açıkçası.
Çok fazla bilmiyorsun.
Aynen.
Kanalımıza abone misin?
Değilim.
Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Tamam, bu güzel bir şey. Bir abone daha kazanıyoruzdur inşallah bugün.
Aynen öyle.
Tracer dokuz yüz, bende de biliyorsun X S R dokuz yüz var.
Evet.
Ee, aynı bloğa sahip makineler. Ön camıyla manevra kabiliyeti de daha yüksektir diye düşünüyorum. Aynı bloğu kullanan, farklı amaçlara hitap eden bir makine. iki bin on beş model. Sende ne zamandır bu motor mevcut?
Şimdi şöyle özetleyeyim olayı. Ben yaklaşık bir buçuk seneden beri Tracer dokuz yüz kullanıyorum.
Hı hı.
Birçok ön yargılı yorumlara dayanaraktan aldım ben bunu. Bir de ben kendim deneyeyim diye.
Hı hı.
Artıları olduğu kadar eksileri elbette var. Her motorun olduğu gibi bunun da var. En başta şunu söyleyeyim, kafa silkeliyor dediler. Sallıyor işte, rahatsız ediyor vesaire. Aldım ben, kullandım. Kullanıcıdan kullanıcıya göre değişiyor. Ben sakin kullanan birisiyim.
Hı hı.
yüz yetmiş yüz seksenlerden sonra kafa silkelemesi oluyor. Evet, arkayı yüklediğiniz zaman, çantaları vesaire taktığınız zaman risk teşkil ediyor. Ama bende öyle bir problem olmadı. Bu yaz Türkiye turu yaptım ben motosikletle.
Hı hı.
otuz binde aldım, şu an elli yedi bin kilometrede hiçbir bana karşı hani böyle benim aldığımda altmış beşe aldım ben.
Kaça almıştın? Kaça satacağız yaklaşık?
yüz lira.
yüz lira. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkürler.
Ee, güle güle kullan. Bundan sonra var mı bir hedef motor?
Bundan sonraki hedefim M T on düşünüyorum.
Güzel, güzel makine o da. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Tracer dokuz kasa değişikliğine uğradı. iki bin yirmi bir modelleri yeni. En kısa zamanda inşallah yakın bir arkadaşım Süheyb, buradan selam olsun kendisine. O da sıfır bir motosiklet aldı, Tracer dokuz. Ona da bir koruma takozları, koruma demirleri geldikten sonra onu da parkura çağıracağız, davet edeceğiz. Onu da inceliyor olacağız. Hem de şimdi bunu inceliyoruz. Farkları da daha iyi yorumluyor, betimliyor oluruz.
Evet.
Konseptimizi hemen hızlıca anlatayım sana.
Tamam.
Parkurumuza önce çok fazla antrenman yapmadan bir giriş yapıyoruz.
Tamam.
Hatasızca bu parkuru dönebiliyor muyuz, dönemiyor muyuz? Bunlara bir bakıyoruz. Ondan sonra birazcık seninle antrenman yapıyoruz. Ben bu parkurda bir takım trikler biliyorum. Hani öğrendim, çok fazla giriyorum, çıkıyorum. Bunları paylaşacağım seninle. Birazcık çünkü biliyorsun sürekli trafikte kullanırken bazı şeylerimiz köreliyor.
Evet.
Bunları tekrar bir hatırlayacağız, canlanacağız ve daha sonrasında tekrar bir tur atarız. Bir süreleri farkı görürüz. Umarım sana da faydası olan bir bölüm olur.
Tamamdır. Evet.
Bakalım sevgili arkadaşlar, Tracer dokuz yüzde soğuk, soğuk e, turunu atmak üzere Cihan'ı parkura davet ediyorum. Cihan hoş geldin. Soğuk turumuzu atacağız şimdi. Biliyorsun önemli olan, biraz parkuru anlattım sana. Dairelerimiz var. Kardan adam. Kardan adamdan dönüyoruz. Kukanın etrafından dönüyoruz. Duvarlı yol. Duvarlı yoldan çık. Kukanın etrafından dön. Kardan adamdan geri gel şeklinde. Şimdi bir soğuk turumuzu atalım. Tamam, motosikletin ısısı da güzel gözüküyor. Sıkıntı yok. yetmiş derece. Daha sonrasında biraz beraber antrenman yapar bakarız nelerimizi geliştirebiliyoruz. Sana şimdiden kazasız bir sürüş diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gidonu tutarken kollarının çok gergin olduğunu fark ettim. O gerginlik tabii ister istemez şey oluyor. Yani manevraları yapmanda zorluk sağlıyor sana. E, muhakkak dirseklerimizi aşağı bırakıyor olmamız lazım. Sal abi. Aynen öyle. Bir de burada hafif kamburumuzu çıkartıp yani vücudumuzun üstünü rahat bir şekilde oynatabiliyor olmamız lazım. Yap şöyle bir. Bak kollar aşağıdayken. Çevir gidonu da.
Şöyle
Heh. Bunlar biraz zor. Sen biraz daha şöyle tutuyorsun. Biraz daha şey tuttuğun için bu manevralar zorlaşıyor. Muhakkak bu dirseklerin aşağı düşüyor olması lazım. Birazcık da bu kadar dik değil. Hafif şu pelvis hafif şöyle yapın.
Şu so kuyruk sokumunun üstüne doğru biraz verirsen ağırlığını, bu kollar da rahatlar.
Yani kuyruk sokumunun o kollar rahatlayacak, omuz rahatlayacak.
Aynen.
O şundan da oluyor olabilir. De, e, motoru tam tutmuyor olsan kollara, böyle kollarda hakimiyet isteği olabilir abi bedensel olarak. Bir ona dikkat et sadece.
Evet.
Aynen. Şey çok önemli tabii.
Şeyde
En önemli unsur bakışlar. Gözler hep yerde. Aynen. Bir de bakışına en fazla kaskın bu kadar dönüyor. Yani biz normalde kaskı bilmiyorum, beni e, görmüşsündür belki. Ben şu kadar çeviriyorum hemen hemen. Şunu kapatayım bu arada. Ben hemen hemen şu kadar çeviriyorum ve buralara bakıyorum. Bak elime bak şimdi. Buralarda benim gözlerim olması lazım. Yani sen şunun altından bakmamalısın. Gözlerin şuralara inmemeli. Şimdi zaten ben sana bunu söylüyorum ama inmeye devam edecek. Belledik. Şimdi bunların hepsini bir kere de yapman şey değil.
Tamam bak. Evet.
Öncelikle kollara ve bakışlara odaklanalım.
Tamam.
Bakalım daha ne kadar değiştir yapabileceğiz. Ben sana ikinci turda buraya bak, buraya bak diye böyle şey pointleri göstereceğim.
Tamam. Tamam.
O noktalara bakarsan sen de anlayacaksın nasıl döndüğünü. Ha bir de birazcık daha motoru akıtacağız. Ama çok fazla şey söyledim. Bu kadar alamazsın. Başla abi.
önce abi bakışlara konsantre ol.
Yani yapar canım, niye yapmasın? Zaten yapıyor.
Geri kalanını
Ama hatırlaması gereken şeyler var. Daha rahat olması lazım motosikletin üzerinde. Birazcık daha kollarını serbest bırakması lazım. Bir de tabii bakışlar körelmiş.
Çıkayım mı?
İster istemez köreliyor. Şu kadar bakıyor ve aşağıya bakıyor. Biz onu nasıl istiyoruz? Şöyle istiyoruz.
A few moments later.
Bravo. Dizleri kapattım. Kollar rahat. Bravo. Ön frenle işin yok. Ön frenle işin yok. Devam. Bravo. Hedefe bak.
Evet, sonraki hedef burada. Bakışlar yukarıdan. Sonraki hedef. Sonraki hedef. Bilgiyi topluyorum. Bilgileri topluyorum. Devam. Sonraki hedef nerede? Bravo. Bravo. Salla kolları. Evet. Aynen. Yanaştın. Kafamı çevirmeyi unutmuyorum. Daha arkaya, daha arkaya, daha arkaya. Gözler yukarıda. Hedefin nerede? Aynen. Bravo. Sen hedefe bakarsan döner. Yeter ki sen emir komuta zincirini kur. Hedef nerede? Kapıda. Kapıya bak. Hop, bak nasıl döndü. Bravo. Evet, hedefe doğru dön. Evet, yukarıdan yukarıdan bakıyorsun. Çevresel görüş. Kapıya baktın. Hedef nerede? Aç gazı, devam et. Bravo. Devam. Tekrar. Ayırma, ayırma, ayırma. Tedirgin olma. Tedir hayır. Ayırma, ayırma, ayırma. Hedefe bak. Hedefe baktın. Devam et. Bakış nerede? Ben de. Yukarıda. Ben de. Hayır. Önüne bakma. Buradasın, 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 buradasın. Devam. Aldım bakışı bana verdin. Burada, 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 burada. Hedef. Bir sonraki kuka nerede? Çok güzel. Evet, aynı şekilde hedefe. Sonraki hedef nerede artık? Burada. Bilgiyi aldın. Bir sonraki hedeftesin artık. Sonraki hedef. Kolları rahatlat, kolları rahatlat, rahatlat dirsekleri. Bravo. Devam. Parmak bende. Hop. Burada. Vazgeçme. İnan bana. Bana inan, bana inan, bana inan, bana inan, bana inan. Soldan döndün. Bana devam. Güvenmeye devam et. Güven, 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 güven. Güvenmeye devam et. Devam. İndirme bakışları. Bu sefer kendin yap. Çevir kafanı hedefe. Bravo. Evet. Ee, Cihan kardeşim, dostum, Ardacığım, yakışıklı Arda. Antrenmanları yaptık beraber abi. Şimdi bir de sıcak turumuzu atacağız. Soğukla sıcak arasındaki farkı hissettiğini düşünüyorum.
Tamam.
Bakalım süre bazında da ne olacak? Kendimizi kasmıyoruz. Önemli olan unuttuklarımızı hatırlamak. Amacımız burada bu.
Aynen öyle.
Kimseye bir şey öğretmek derdinde değiliz arkadaşlar. Ama amacımız bir şeyler hatırlatabiliyorsak ne mutlu bize. Senden şimdi sıcak turu atmanı isteyelim. Konuştuklarımızı birazcık hatırlarsan, uygularsan zaten olay bitiyor yani.
Aynen öyle.
Uygulama önemli. Doğruları biliyoruz da uygulamakta bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Abi kaçta dönersin sence? Kaç yapıyor bu? Kaç yapar abi bu?
Süre olarak mı?
Kız ka, ne, ne ölçüyorsunuz siz?
Bu, bunu ya bunu buradan alsanıza ya.
Siz ne ölçüyorsunuz?
<laughs>
Bunu bunu alın dışarıya.
Abi başarılar diliyorum sana. Dikkatli kullan. Sıkıntı yok.
Tamamdır.
Mükemmelsin. Evet arkadaşlar, yarış turunu atıyor Cihan. Açılarımız değişti. Kafalarımız dönmeye başladı. Buna ne yapması gerektiğini geri bildirimlerimizi verdik.
Bildirim verdik. Geri bildirim.
Aynen öyle.
Ben vermedim.
Cihan altı buçuk metreyi dönemeyeceğini düşünüyordu motorun. Oo. Evet, işte psikoloji. Zor.
Sakin bir kullanıcı ama yani mesela öyle şeyde çok şey yapmıyor. Evet, evet, evet. Ya işte biraz sıcak bir psikolojisi. Dört tane hata yaptı. Olsun. Bir takım farkındalıklar yarattığınızı düşünüyorum ben. Kaç, kaç, kaç. O bize lazım. Dur. Al balığı. Evet, aslında Cihan antrenman turunda çok iyi uyguluyordu. Şimdi birazcık tabii onu yalnız baş başa bıraktığımızda bir takım şeyler unutuldu ama uyguladığı noktalar var. Şu an gördüm, altıncı tur çok iyi döndü. Aynen, bakışlar değişti. Kapı açıları güzelleşti. Kendisine şimdiden tebrik ediyorum ben. Harika. Drone hazır, ben hazırım. Lütfen.
Batuhan'cığım, nasıl geçiyor günün?
Vallahi harika bir gün. Tracer dokuz yüz güzel bir makine. Daha önce bunu kullanmıştım. Hep kullanmadım diyorum ama kullanmıştım.
Kullanmadım. Bu sefer evet kullandığın, deneyimlediğim bir.
Ee, şimdi parkurda yalnız bir tur attım Arda'cığım. Lastiklerin bitik olması beni tedirgin etti. Ee, çok dalma yapıyor motosiklet.
Hı. Hı hı hı.
Aslında biraz tedirginim şu anda. Ama bindik artık, bir turumuzu atalım.
Okey, okey.
Sözün özü, seksi bir motor.
<laughs> Evet, seksi bir motor.
Kabul ediyorum ama işte tabii biraz sanki bakıma ihtiyacı var. Lastikleri değişmesi lazım.
Önemli olan emniyet biliyorsun ki durumlarda.
Öyle Arda.
Şimdi sen nasıl insanları hatırlatıyorsun? Ben de bu görevle kendimi bilinçlendirdim.
Evet, benim de hatırlamaya ihtiyacım var arkadaşlar. Teşekkür ederim Arda.
Ee, önemli olan emniyet. Burada amacımız antrenman yapmak, yeteneklerimizi köreltmeden geliştirmek.
Evet, hatasız bir şekilde döneceğim.
İnşallah ya, inşallah yani e, biz sana güveniyoruz, arkandayız.
Teşekkür ediyorum.
E, severek izliyoruz.
Allah razı olsun.
İki, bir, başla.
Gazı ayarlayamadım. Olmuş ya. <laughs> Bu kötü. Kendi yapmış olabilir.
Mikrofon açık mı?
Açık.
Sesini çok güzelleştirdim.
Batu'nun da şimdi arkadaşlar, kalpler, kalpler.
Ya alıyor diyorum.
Kameraman gülüyor orada.
Cihan Şahin. Evet, Cihan Şahin'i buraya alalım. Alkışlayalım arkadaşlar. Nasıldı abi? Güzel bir gün geçirdin inşallah.
Çok güzeldi.
Keyif aldın.
Çok keyif aldım.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tracer dokuz yüzdeydik arkadaşlar bugün motosiklet arenasında parkurda nasıl çektik her zaman bildiğiniz üzere. Ben de senin motosikletini kullandım. Paylaştığın için çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim, ne demek.
Motosiklet paylaşmak arkadaşlar herkesin şeyi değil. Vallahi sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlarımız benimle paylaşıyorlar. Çok teşekkür ederim. Soğuk tur attık.
Evet.
Birazcık ısındık, konuştuk, paylaştık. E, geri bildirimlerde bulunduk. Sonra bir sıcak tur attık. Soğuk turumuz bir otuz sekiz altmış dörttü arkadaşlar. Soğuk turumuz. Daha sonrasında biraz ısındık, antrenman yaptık. Kaç yaptık? bir yirmi üç yetmiş sekiz yaptık. Harika. Ki bunda beş saniye arkadaşlar ceza var. Bir tane kapıda bakışımız takılı kaldı. Resmen bakışını gördüm Cihan'ın böyle. Aa diye. Ee, öyle e, diye. Oradan da beş saniye cezası oldu. Ama cezasıyla birlikte bile baktığınız zaman gene on saniyenin üzerinde bir fark yarattık. Fark yaratmanın nasıl fark yarattık? Sen anlat abi.
Yani bilgi eksikliğinden dolayı bir fark oldu.
Birazcık da soğuma.
Aldığımız, evet.
Soğuma yani.
Yani aldığımız ufak tefek böyle tekniklerle çok daha iyi sürelere ulaştık. Yani daha ilk kez böyle bir yere giriyorum, bir de o da var.
Evet, parkur şeyin yok değil mi, deneyimin?
Aynen öyle. Yani yıllardan beri motosiklet kullanıyorum ama bu tarz parkur vesaire eğitimlerin hiçbirine katılmadım. O sebepten dolayı hani şu an bir şoktayız yani.
Şoktasın değil mi? Ya arkadaşlar ben de hep söylerim, size de tekrar paylaşayım.
Evet.
Bu bir eğitim değil asla, bunun altını çizelim. Burada eğitim vermedik. Çok kısa bir süre. Zaten eğitim çok daha uzun süreli bir süreç.
Aynen öyle.
Ama burada farkındalık yaratmaya çalışıyoruz ve mesela Cihan diyor ki hani şok o falan diyor. Çünkü ben de eğitim almadan önce motosiklet kullanırken gerçekten çok iyi motosiklet kullandığımı düşünüyordum. Ta ki eğitimleri aldıktan sonra ettiğim şeylerle birlikte dedim ki Allah korumuş. Yani hiçbir paranız yoksa, bütçeniz yoksa taş koyun çevresinde dönün arkadaşlar. Bu bile çok önemli, sizi çok geliştirecektir. Cihan da bizimle hemfikirde olduğuna ben çok sevindim. Tracer dokuz yüz parkurda çok iyiydi ama Cihan ben söyledim. Lastikler değişmeli. Biraz lastiklerimiz arkadaşlar dalma yapıyor. Sağa sola çok dalıyor. Bir de elli yedi binmiş. altmış bin bakımda bu gidon contaları falan değişiyormuş. O sebeple de biraz gidonda dalmalar var. Yani Cihan tabii ki sürekli kullandığı için bunları fark etmedim ama ben motosikletten motosiklete bindiğim için e, bunları fark edip kendisine bir geri bildirimde bulundum. Zincirimizi de yağlamamız lazım. Zinciri yağlamak çok önemli. Orada zincirli motosiklet kullananlar iki yüz üç yüz kilometrede bir en fazla yağlamalılar. Yağmur gördüğü zaman, ıslandığı zaman muhakkak yağlamalısınız arkadaşlar. E, yanımızda yoktu. Bir dahaki sefer zincir yağını biz de getirelim. Ne diyorsun? Başka?
Çok iyiydi. Yani böyle bir e, olayın içerisinde bulunduğum Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim.
Takip etmiyorsun kanalımızı.
Takip ediyorum artık. Artık ediyorum çünkü <laughs> etmem gerekiyormuş.
<laughs> Yemin et. <laughs>
Gerçekten insanlar hani bu tarz yerlerde kendisini, yeteneklerini ifade etmeden bir şey anlamıyor motosiklet kullandığından. Dediği gibi eksiklerimiz evet var. Motosiklette teknik aksamlarda iyileştirmeler gerekiyor. Ben sürekli motosiklet kullandığım için hani üzerindeyim, bunların farkında değilim ama X bir kişi kullandığı zaman bunları da bize uyarılarda bulunuyor. Bunları da dikkate alacağız. Bir dahaki sefere inşallah daha iyi bir şekilde karşınıza çıkacağız.
Tabii. Ha, değişiklik yaptıktan sonra gene bekleriz. Sen de bir değişikliği fark edersin motosikletinde olan.
Aynen öyle. Yani şu an en azından kendime bir süre, bir sınır belirledim. Bir dahakine bu iyileştirmeleri de yaptıktan sonra çok daha güzel olacak.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Çok sağ ol. Muhakkak takipleri unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, bugün Tracer dokuz yüz ile birlikteydik. iki bin on beş model Tracer dokuz yüzümüz parkurda güzeldi ama bir takım eksikleri olduğu için tam da Tracer dokuz yüz değerlendirmesi yaptık diyemeyiz. İleriki bölümlerde yeni Tracer dokuz oldu. Tracer dokuz yüz ismi değişti, artık Tracer dokuz oldu iki bin yirmi bir ile birlikte. Ee, onu da yine parkurda nasıl olduğunu sizlerle paylaşıyor olacağız. Sizlerle ee, bir bölüm daha geçirdik. Çok mutluyuz. Bu işi severek yapıyoruz. Umarım siz de iyi vakit geçirmişsinizdir. Destek olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.